İki takıma da öncelikle Bursa Yıldız Ordu takımı dakika 1 gol 1 oldu, offside Gülgeçgel offside'e yakalanan, radara yakalandı sporcu. Evet, Yıldız Ordu takım kadrosu Zaferspor topun arkasında, orta mı şut mu derler ya, dağlara taşlara böyle bir vuruş antrenmanda da olmaz. Serdar Hoca şimdi orta alanda Yusuf uzaktan şut, az farkla dışarıda. Araya girdi Mustafa Erim. Kısa verkaçlar sağ tarafta çizgiye kadar iniyor. İçeri deplase oldu, 11 numara öne doğru çıktı ancak kademe başarılı. Orada arka direkte kendini gösterdi. 11 numara Lütfü Yağız Hürkuş oyuna dahil etti. Ahmet Hamza Zaferspor topu kaptı. Şimdi 8 numara topla hücum karşısında Kutay. Kutay'ın şutu az farkla dışarıda. Out. 6. dakikada kontratak Yıldız Ordu'da. Sol tarafta topla ilerliyor şimdi Yusuf. Kalecide karşı karşıya şut az farkla dışarıda. Maçın en net pozisyonu 6. dakika biterken. Şimdi sağ tarafta Zaferspor ceza sahası içerisinde kademe derinliğinde yerde kalan bir sporcu, faul. Orada Yıldız Ordu 3 numara Hasan Ö. Tarafta Lütfü bir kez daha onu karşılayan Muhammed. Lütfü gitme çabasında top oyun alanının dışında değerli izleyenler. Arka tarafta karambol, defanstan döndü bir kez daha. Tekrar atak savuşturmuş şut az farkla dışarıda. Van Basten vuruş. Şimdi Zaferspor hatalı çıkıyor. Kaptan topla buluştu. Ali Kemal kaleci karşı karşıya kademe derinliğinde Zaferspor yapılan hareket. Devam dedim. Ömer'in pasında takım arkadaşı topla buluştu ancak öncesinde hareket faul. Zaferspor mu kazanacak, puanını 10'a yükseltecek ya da Yıldız Ordu mu 10 puana yükselecek ya da kuvvetli ihtimal beraberlik mi çıkar? Hep birlikte baskısı var. Yusuf Ömer korokor mücadele, Ömer topu aldı. Yusuf topu aldı. Ömer'den kurtuldu. Zafer defansı uzaklaştırma çabaları. Şimdi Muhammed Eren Altun Orta alanda kaptanı düşündü ancak biraz yüksek top. Kutay kontrol edemedi. Top kaybı. Yıldız orada arkasına düşen bir top. Yerde kaldı, faul. Maç 0-0 eşitlikle devam ediyor. Kafadan sekiyor arka tarafta Yıldız Ordu şut ve gol olmadı. Kaçan pozisyon saç baş yolduruyor değerli izleyenler. Korner atışı için tüm hatlarıyla yüklendi Zaferspor. Orta arka direğe doğru kaptan vuruyor kafayı. Yere sektirerek vurdu da ancak top oyun alanı terk ediyor. Zekeriya Ayar sağ tarafta Yusuf Şeref. Sol ayak ortası, bayrak havada, offside. Arkadaşlar adına teşekkürü borç biliyorum. Reklam ve sponsorluk desteklerinizi bekliyoruz. Reklam ve sponsorluklarınızın yayınlanabilmesi için 0532 730 97 69'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Kale
Çık öne, çık öne.
Yıldız Ordu. Çok kötü bir durum. Ayağı da burkuldu gibi böyle bir durum. Ciddi sakatlık yoktur umarız. Sarı böyle bir durum. Ciddi sakatlık yoktur umarız. Sarı kart elinde 6 numara için Zekeriya Ayar. Zekeriya Ayar Zaferspor'da 23. dakikada sarı topla buluşturdu Zülfü Yağız. İçeri döndü. Dönen top kademe derinliğinde Muhammed Efe Karasu uzaklaştırdı. Pozisyon bir kez daha ceza sahası üstünde. Buldu ara pas. Hareketlendi Burak Diyaroğlu, dönen top kademe. Orta içeri çevirdi kaleye, direkt kaleye, direkten döndü. Çok önemli bir an Zaferspor adına. Yıldız Orak sol tarafa döndü. Sol tarafta Lütfü, top kaybı. Hızlı hücum şansı şimdi Yusuf Toktaş, Yıldız Ordu. Araya giriyor Ömer Subaşı Zaferspor'da. Yapılan hareket faul. Al. Sol ayak mı sağ ayak mı, topa direkt cepheden geliyor. Hangi ayak? Ayak dışı mı? Öyle olacak sanıyorum. Evet. Sağ ayak ayak dışıyla kaleyi uzaktan bir yokladı. Ancak sol taraftan avuta çıkıyor top. Hasan Öz. Araya giriyor Muhammed Küçük Çarıkçı.
Takım arkadaşına kazandırdı. Yerde kaldı. Avantaj dedi müsabakanın hakemi, ters top. 17 numara önüne gelen topu yere kapatarak vurdu. Taraftan atak tazeliyor. Dursun verkaçlarla içeri girdi. Topu önünde buldu. Sağ tarafta rakibinin yakın olduğu ayağını kullanınca rakip araya girdi. Yıldız Ordu. Uzaktan şimdi defansta top kaybı. Karşısında kaptan. Kaptanı geçti. İçeri girdi. Kaleciyi geçemedi. Bir kez daha top onda Yusuf'ta. Geriye döndü. Pas atacağı. Yine boş bırakmadı. Kontratak. Lütfü Yağış Hürkuş. Daha önce elle oynama, sarı kart çıkıyor. Değerli izleyenler, sahanın en uzunu diyebiliriz. Şut istediği gibi olmadı. Yusuf Şeref'in vuruşu. Orada Yusuf sağına atıp solundan geçmek istedi, olmadı. Muhammed Küçük Çarıkçı yerde kaldı. Mars'tan içeri çevirdi. 2-4 numara, biri top atıyor, biri karşılıyor. Ömer'in uzaklaştırdığı top sağ kanatta şimdi. Mustafa Erim Aktaş topu oyunu onda tutamadı. Zaferspor'da Yıldız sağ kanatta şimdi topla buluşuyor. Muhammed Erim Erdem, yapılan hareket faul ve sarı kart. 4 numara Ömer içeride dönen top bir kez daha şut mesafesi, şut defansı çarpıyor. Bir kez daha şut şansı. Top tribünlere gidiyor değerli izleyenler. Altı kardeş Zaferspor Kulübesi'nde Arif Köse ve Salih Kurnaz Bursa Yıldız Ordu Kulübesi'nde.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Güzel bir faul diyebiliriz buna. Hızlı hücumu kesme. Bir kez daha Yıldız Ordu 4'e 4 geliyor. Sağ kanattan gitme çabası. Orada Muhammed Buğdaycı geçe bu kontrol edemedi. Hızlı hücum şansı. Araya girdi. Kaptan 2'ye 1 mücadele. Ali Kemal sıyrılamadı. Kaleci uzaklaştırıyor topu bu pozisyonda. Yıldız Ordu kendi sahasına çekildi. Hızlı hücum şansı. Yerde kaldı. Faul. Muhammed Emir Erdem faule maruz kalıyor. Yıldız Ordu takımı gol izleyememiş olacağız ama puanları da bir bir paylaşacaklar. Şimdi Zaferspor sol kanattan içeri girdi ancak daha öncesinde Gül geç gel bayrağını kaldırıyor. Yanına gelen Lütfü Bir kez daha Dursun verkaça girdi. İstedi ama alamadı topu. İki kişilik bir baskı markaj. Yerde kalan sporcu o bölge Yıldız Ordu alır diyen yorumlarımız var. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu anlamda serbest atış bir kez daha. Bir anda kaptan Ali Kemal Köse bu pozisyonda hareketlenemedi. O tarafa düşünmemişti. Daha derin bir top düşünmüştü. Döndü. Zaferspor yüklendiği dakikalar sağ ayağını aldı. Orta şut karışımı defanstan döndü. Arda'nın şutu ve gol! Arda Kökçe. Sağ kanatta Dursun yerde kaldı ve serbest atış. Bir anda Volkan Yıldıray baraj Yıldız Ordu'da yakın direkte Muhammed ve Yusuf direkt kaleye, kaleciye faul. Bölgede 8 numara Kaptan Kutay topu aldı ayağına. Şimdi Dursun. Dursun! Çizgi üstünde dönen top ve gol! 10 numara bir gol oldu. 4 numara Muharrem Arslan'ın biraz daha oyuna, evet, sarı kart geliyor. Sporcunun dengesini bozdu. Değerli izleyenler, 4 numara. 4 numara Muharrem Arslan'ın biraz daha oyuna, evet, sarı kart geliyor. Sporcunun dengesini bozdu. Değerli izleyenler, 4 numara Muharrem Arslan'a yapılan hareket. Yatarak müdahale, Alptekin İnci'den topu çalıyor. Dursun kendi eksenine döndü. Sağ tarafa döndü şimdi. Muhammed'in güzel pasında ofsayta yakalanıyor değerli izleyiciler. Arka tarafta 4 numaraya gelir mi? Sekti top ama hızlı bir şekilde çarpınca avuta çıkıyor. Şimdi topla buluşuyor. Şut atmadı, fake attı. Şutunu atıyor. Kaleci Sami Yusuf 5 kardeş başarılı. Kalecisine kadar döndü. Kaleci bir anda hata yapıyor. Korner. Sami Yusuf 5 kardeş. Bir hatalı pas da orada. Muhammed'e yapılan hareket faul. Faul diyor müsabakanın hakemi. Ali Kemal Köse bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı ama önceki hareket Kademe derinliğinde verkaçlar başarılı, araya girmek istedi. Murat Yıldız giremedi. Şimdi sağ kanatta offside bayrağı bir kez daha kalkıyor Gülgeçgel tarafından. Kaptan Ali Kemal Köse. Onu karşılayan orada Zafersporlu futbolcu içeri girdi. Ceza sahasında pasını çıkardı. Korner. Son anda Ömer Subaşı. Ali Kemal kalecide karşı karşıya. Ali Kemal kaleci de çalmadı. Şimdi vuruşu kaleci Sami Yusuf 5 kardeş. Hatalı pas. Şimdi Murat sağ kanatta şut mesafesi kaleci Yusuf Toktaş bir anda kaleciyle karşı karşıya. Serbest atış sol tarafta Yıldız Ordu. Arka tarafta seken top defans uzaklaştırıyor. Yıldız Ordu gole çok yaklaştı. Sol kanattan Zaferspor tekrar içeri girdi. Yatarak müdahale. Muhammed Buğdaycı öncesinde offside var dedi müsabakanın hakemi. Ekin sol kanattan yükleniyor kaptan Ali Kemal Köse. Ali Kemal Köse, Zaferspor kapandı. Sağ tarafa döndü. Şut ve kaleci Sami Yusuf 5 kardeş. Bu pozisyon Volkan Yıldıran her an bitiş düdüğünü çalabilir. Orta alanda korokor bir mücadele. Yerde kalıyor sporcu Zaferspor'da. Devam. Artık son anlar, son ataklar değerli izleyiciler. Zafer 2-0 üstün oynadığı karşılaşmada son düdük geliyor. Son dakikada.